Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. UZAY OYUN.
Arkadaşlar, çok üzücü bir haberim var.
Ben uzay oyunu arkadaşlar.
Icardi gelecek sene Galatasaray'da oynamayacak. Aslında 2 gün öncesine kadar her şey normaldi.
İlk defa tanışıyoruz sizinle.
Icardi'nin bonservisi anlaşıp ve gelecek sene de takımda kalacaktı.
De ben de inşallah bu videom abone, like, yorum alır.
Ancak geçtiğimiz saatlerde Altı öyle bir teklif yaptı ki çoğu futbolcu reddedemez.
Tek isteğim bu.
Icardi'ye senelik 20 milyon eurodan 3 senelik sözleşme teklif ettiler ve Icardi de doğal olarak kabul etti.
Başka bir şey istemiyorum. Yani tek isteğim budur.
Yani anlayacağınız etmeye devam ediyor.
Tek isteğim kanalıma abone olup da videoma like atmanız.
Galatasaraylı arkadaşlar, çok üzücü bir haberim var.
O zaman lafı iyice genişletmeden videoma geçelim.
Mauro Icardi gelecek sene Galatasaray'da
Eğer videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hadi o zaman videoya
Altı öyle bir teklif yaptı ki çoğu futbolcu reddedemez. Icardi'ye senelik 20 milyon eurodan 3 senelik sözleşme teklif ettiler ve Icardi de doğal olarak kabul etti.
Öksürüyorum lan artık. 2 yıldır su içmem. Su içmedim. Su ne bilmiyorum.
Yani anlayacağınız Galatasaray etmeye devam ediyor.
Ve bir tane köye vardım. Oh.
Galatasaraylı arkadaşlar.
Köye bak be. Yüzüme bakın be. Yüzüme bakın. Yüzüme bakın ya. Terledim. Terledim. Şöylere bak ya. Ha? Bu ne ya? Bunlar da ne böyle ya? Ay. Ay. Şu bakkalcıdan ben bir tane bir yemek falan isteyeyim, verir mi? Hadi bakayım. Bakkalcı amca, bakkalcı amca. Ne var? Ben ekmek almak istiyorum da. 5 lirayı ver o zaman. Benim yanımda 5 lira yok da hadi sana versen. Hayır. Hayır. Asla. Asla olmaz. Niye lan? Hadi hadi hadi. Hadi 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 içindeki o güzel ruhu bilir. Hadi hadi hadi. Hayır, vermeyeceğim. Bu köye para kazanıp da geleceğim. Bu köye para kazanıp da geleceğim oğlum. Siz göreceksiniz ha. Bir gün fakir ama gururlu bir çocuk vardı. Hatırlar mısınız? Hatırlar mısınız ha? Bir tane çocuk vardı. Ve o çok fakirdi. Şimdi köye 65 elmasla geldim. Şimdi kendime bir tane ev alacağım. Tamam. Şuradaki evi alacağım.
Şu evi görüyor musunuz? Şuradaki şöyle vereyim hemen paranı. Hı, satan herif buymuş. Buyur, buyur senin paranı getirdim. Koy sandığıma. Adam sen toprak alın paraları. Al bakalım paralarım bunlar.
Arda bekledi. Yerden oynadı. Babel'in pası.
Ha, koy. Al 65 almasın. Görüşürüz. Görüşürüz. Hadi bakalım. Evime gidiyorum. Allah'ım inşallah güzel bir evdir. Şu en sondaki evdi de. Burada bir tane inek vardı ya.
Ne güzel işte oğlum. Herkes herkese dokunmaz.
Değil mi? Burada bir tane inek vardı.
Tamam babam ben olurum. Tamam ben de baban olurum.
Hı?
Arda benim hakkım yok.
Burada inek vardı.
Tamam o zaman çikolatamızı alıp çıkalım.
Ha, inek buradaymış. Şöyle ben gideyim. Oo. Bu evde ne böyle ya? Elmas sandığı. O neydi? Dur bir daha bakayım. Yok ya, bu gerçek değil. Ya gerçekse? Dur bir daha bakayım. Anam vallahi gerçek. Hadi tuttur tuttur. Hadi çal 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 çal. Evet. Bu mutluluğumu kutlamak için burayı kıracağım. Evet, çok mantıksız biliyorum ama burayı kırmak istiyorum. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne böyle ya? Bu da ne böyle? İnek kılıç mı?
Sadece 30 saniye içinde
Galiba bu yıllar önceki herif bu yaptığı şeyi unutmuş. Anladım.
Şimdi ekranda bir sürü harf belirecek. Bu harfin üzerinde bulunan renge odaklan.
Vay, demek öyle. Şimdi bu yeni aldığım kıyafetlerle bir uyku çekmenin zamanı değil mi sence?
Sporcu hayal et.
Şuna kapısını kapatalım.
Süper. Artık aklını okumaya İstediğim şey, eğer doğru bilirsen beni takip etmek.
Uhu, artık zenginim. Hoppa. Ne haber lan inekçik?
Sadece 30 saniye içinde en sevdiğin sporcuyu
Uhu. Ay, uyanayım artık ya. Canım sıkıldı uyumaktan da bu sessizlik ne? Ne kılıcımı şöyle elime alayım da. Orada bir tane köylü var. Ha? Bunlar ne lan? Gelin buraya, yeni aldığım kostümlerimi test ederim hadi. Bak lan. Buraya. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, gidin başımdan. Gidin, gidin, gidin lan. Gelmesene, gelmesene ya. Gelme. Kaç Mikael, kaç, kaç. Kaç, kaç, kaç uzay oyuncu, kaç, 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 kaç. Saklan şuraya. Girmeyin lan eve. Ağzını burnunu kırdıklarım. Geri döneceğim lan. Adamlara bak ya, dünya mı yok oldu? Bu nasıl bir şeydir? Dur. Şuradan gidersem işlerinden geçme taktiği. Bak. Şuradan git, köye ele geçirdiklerini sanıyor kerizler. Şuradan git. Şöyle. O kapıları kırıyor hainler. Topla eşyaları, topla topla topla. Geç aradan. Eşyaları almama izin vermiyorlar. Aa! Abi yardım edin. Evet. Daha demin bütün zombileri yok ettim. Gördüğünüz gibi. Burada etleri var. Çok yoruldum. Gördüğünüz gibi. Bakın orada da var. Şuradan bir kafadan indir. Kafadan şöyle. Aha gitti yine. Aa! Oğlum ödüm. Lan. Ha ha ha, ne oldu? Bunların şeylerini de alalım da köye kalabalık yapmasınlar. Ne kadar düşünceliyim. Paraya kıyamıyorum. Yani bu daha lezzetli gibi. Köyde kalmış mıdır ya?
Bizim bir eksiğimiz yok abi.
Şu köye bir bakalım. Kalmış mıdır?
Bu videoya ilk bölümden 20.000 beğeni.
Ve Mervan geldi.
Nerede? Uhu, köyü işte böyle zombilerden kurtarırlar. Gördünüz mü? Hı, kahramanlık yaptım ne ilk defa. Evet, ilk defa. Nereden bildiniz? Oo, bak halen daha var. Bu da sondu herhalde ya. Her yerden çıkabiliyorlar yani.
Doya doya inceleyin. Yorumlara yazın. Buradaki en sevdiğiniz futbolcu hangisi? Yorumlara yazın.
Biraz eşyalarımızı koyalım.
Kuralım. Hatta birlikte kuralım.
Eşyalarımızı kuralım arkadaşlar. Eşyalarımızı koyalım. Hemen kıyafetlerimi çıkartmam gerekiyor ilk önce.
Ve şimdi Emrecan'dan kimseyi oynatmayacağız tabii ki. Neymar, Johan
Şunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Lan.
Abi oynuyor.
Fark etmişsiniz bu ne? Bu zombi pigman. Öldürdüğüm şeylerden çıktı herhalde bu. Vay zombi pigman. Bunu da buraya koyacağım. Lazım olduğunda bunu kullanacağım. İnek kılıcı koydum değil mi? Hayır, inek kılıç. Ay, inek kılıç.
O yüzden.
Çok önemli arkadaşlar. İnek kılıç olması gerekiyor. İnek kılıcı almamışım ya. Of of ulan hayat.
İlk atakta geldi.
Lan oğlum izletsene.
Ana.
Pardon.
Allah Allah.
İnek kılıç.
Bunlara bile ağlıyorum
İnek kılıcı buldum arkadaşlar.
Emcan niye izletmedin adamların golünü? Şimdi gençler pasımızı verdik. Emcan çok Emcan bıraktı.
Hemen arkadaşlar. Bunu da koyduk. Tamam. Oh. Sandığımızı kapatalım. Bu şey de var aslında. Bunu da buraya koyalım arkadaşlar. Mecbur. Bunları da buraya koyalım.
Ya.
Oh. Oh be.
Onlara psikolojik şiddet uyguluyoruz.
Aynen bas.
Evet arkadaşlar, bugün köyü zombi pigmenler bastı. Bugün köyü zombi pigmenlerden koruduk. Kanalıma abone olup videomu da like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bayın. İyi ki varsınız, seviliyorsunuz. Videoma abone olup video like atıp yorum atmayı unutmayın. Bay bayınız.